İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmek üzere bıçağını çekip de boğazına dayadığında işte Cebrail Aleyhisselam bir koç ile Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek gelmiştir. O Allahu Ekberler Cebrail Aleyhisselam'ın hatırasıdır. Ne demek o? Allah Teala emrine amade olan İbrahim kulunun bu hürmetini, bu tazimini çok büyük saymış ve kabul etmiştir. İbrahim Aleyhisselam bu müjdeyi görünce La ilahe illallah vallahu ekber demiştir. İsmail Aleyhisselam da Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerek bu tesbih tamamlamıştır. Cebrail Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın ve kurban edilmek üzere tereddüt etmeden boynunu uzatan İsmail Aleyhisselam'ın ortak zikridir tekbir. Yani bize Allah Teala bir aile tanıtıyor ve buyuruyor ki fettebi'u millete İbrahim'e hanifa. İbrahim Aleyhisselam'ın dinine, onun teslimiyetine tabi olun. Bu bayram bize İbrahim Aleyhisselam, hanımı Hacer annemiz, oğlu İsmail Aleyhisselam'ın Allah'a teslim olan bir ailenin hatırlatılmasıdır. Onlar Allah'a teslim oldular. Bir baba, bir anne, bir evlat olarak Allah'ın koyduğu ölçülere başlarına gelebilecek her türlü zarara rağmen razı oldular. Ama asla zarara uğramadılar. Allah katında değer kazandılar. Kıyamet sabahına kadar da bu değer ile yad edilecekler.